Merhaba arkadaşlar, newdaynewgame'e hoş geldiniz. Yeni bir Hunger Games. Niye attın attın ya?
Abi çok hainsiniz var ya.
Oğlum senden daha iyi olamam.
Ben olsam bir daha konuşmazdım.
Çok psikopat başladım.
Çok ayıp et.
<laughs> Oğlum ses geliyordu, ne yapayım? Ses geliyor, video başlayamıyor dediniz.
Adam mut atmayı bence konuşmamak olarak anladı abi.
<laughs>
Öğretseydin yani.
Yok, o atmadan önce ses kesilmişti. Biri bence çok fena midesi bozulmuştu abi.
Of, ikili chest buldum.
Osturuyordu galiba. Neredesin Baturay?
Bir dakika abi.
Arkandayım Turgut abi.
Ha neredesin Enes'ciğim? Heh, gel.
Abi bir sürü silahım var. Herkese yeter.
Silah ne abi ya?
Silah ne lan?
<laughs>
M on altı falan ama.
Aha, ikili chest'i gördüm.
<laughs>
<laughs> Lan.
Baturay sen nehrin orada mısın?
Allah Allah. He oradayım.
Tamam dur.
Silah dedik iki. Çok komik değil mi?
Nehre gel, nehre gel, nehre gitme dur, gitme dur.
Tam
Allah belanı.
Gidiyorum ben. Ben küstüm.
Gitme lan, gitme. Lan şerefsiz.
Silah dedim taşak geçtiniz.
<laughs>
ne geçti?
Ha silah işte.
Bu sen
Ha balta ne fark ediyor ha.
<laughs> silah bulmuş herif.
Ha atıyorum ha. Ha.
Karşıda tüfekli adamlar var Baturay.
Bunu da.
Baturay
Yaklaşma, yaklaşma, M yüz yedi sıkacak.
Ha yok. Ha bunu da.
<laughs>
Arkamdan çöp toplar.
M yüz yedi sıkacaktı. <laughs> Enes bana da balta atın.
Şimdi sesini duyup ölebilirsin Baturay.
Enes.
Neyin?
Gel Turgut abi bak şuraya koyuyorum eşyalarını. Emanetleri attım şuraya.
At emanetleri. Aldım emanet.
Attım onu.
Polise haber verme ha.
O adam.
Adam dedi ya. Arkanda adam var.
Adam var.
Lan niye konuşamıyorum?
Silah yok, rahat olun.
<laughs> Si- silah.
Silah. Çok komik yani. Silah. Silah hani.
Baturay sen benimle dalga mı geçiyorsun lan?
<laughs>
Ha?
Yok abi.
Bir geçemez zaten.
Ya yani.
Aha bir zenci buldum.
Dururum Allah'ıma.
Beyaz.
Enes seni ittireceğim. Yalnız yana gidebilirsin yanlışlıkla, bir şey olur mu?
İttir beni hadi.
Poposuna şapka kat.
Bu olta tutmuyor ki kıçına. Heh.
Sap bitch.
Olmadı abi. Dur sana bir şu adamı iteyim şimdi bir de. Ha dur işte.
Niye itiyorsun oğlum?
Bir bitch.
İtsene beni. Hadi it beni, it beni.
Popoma şaplak at.
Kiyon ben.
İtin beni. İtsene Baturay.
Beni bir beni itin abi. Ben öndeyim.
Allah Allah. Manyak mısınız nesiniz?
Heh, tamam bak gördün mü?
Aa bir adam daha var.
Eşyası yok abi, direkt üstümüze geldi.
Bir adam var şurada.
Gördüm. Çaktırmayın, shift'le, shift'e basın.
Abi orada iki adam var yalnız.
Gizli operasyon. Baturay shift'e basın.
<laughs> Gizli operasyon diyor ya.
<laughs> O hale bak.
Operation Cairo.
Ulan.
Enes Batur benim üstüme bir şeyler atla.
Ta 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 ta. Heh.
Enes.
Ah. Altın bot.
Zırhınız var mı adam gibi?
<laughs> Ben bana baksana.
Adam gibi bir zırhımız yok Baturay maalesef.
Bende var.
Oha üç kişiler.
Come on.
Durun lan.
Come on. Turay dalın.
Orospu çocuğu.
Adam yumruk atıyor ya.
Sakın
<laughs>
<laughs> Ben öldürdüm Enes.
Ben öldürdüm onu.
Ya yürü git.
<laughs> Yazdı. <laughs> Ben bana yazdı kili. Baturay o herifi alalım.
önünü kes.
Amca dur.
Amca.
Bak beri kovalıyorum gerizekalı özürlüyü.
Am
İçimden geçti.
Amca. Lan öleceğim lan, vurma.
Bak bak diye bak. Amına koydum.
Şu botunu vurun, botunu vurun.
Piçe
Bu kim lan?
Vay şerefsiz.
Bu gelincik kim lan?
arkamızda gelincik var.
Ölmüyor.
Öldü.
Öldü.
Adam gidiyor.
<laughs>
Adam gidiyor. Aha. Biri bana bounty verdi.
Aa ben öldürdüm. Yok, biri de bana verdi. Yok. Bir şeyler.
Hayır, Bill Boy, Matt Creator bilmem ne verdi. yirmi bounty verdi. Fa- Allah'ın fakirleri.
Lan arkada adamlar var Enes.
Hani?
Gel.
Baturay ne oldu?
Buradayım buradayım.
Baturay arkanda adam gözüktü bir anda.
Neyse şu kaçan adamı yakalamalıyız. üç kişinin arasından adam ninja.
Lan yapma lan. Allah'ıma ok atarım ha.
Hadi gelin. Niye vurmadın ki ok varsa adamı?
Aynen he.
Yok ki Baturay'ı tehdit etti.
He. İyi o zaman.
Çipet pet.
Çipet pet pet. Çipet pet. Bunlar sağlıklı çipet pet değil. Lezzetli değil bunlar.
Bunların tarihi geçmiş.
Pet pet pet. Pet pet pet.
Son kullanma tarihi geçmiş bunların.
<laughs> Altılı yedili çipet pet pet.
Bridge bridge şok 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 şok.
Buraya gelin.
Aniha.
Lan. Buraya gelin. <laughs>
Neredesin?
Lan. Pet pet pet.
Baturay diyorum.
Lan Enes adam var.
Arkanda arkanda.
Buraya gel.
Come back, come back.
Enes adam var.
Ne diyorum?
Come back, come.
Ben ne diyorsun ya? Ne diyorum ben ya?
Sayın oyuncular, stiki olan var mı acaba?
Bu kadar saçmalıyorum video çekerken ya.
Stiki hep saçmalıyorsun sen. Stiki olan var mı?
Allah belanı versin ya.
Stiki olan var mı?
Ben bir daha video çekmeyeceğim ya.
Geber.
Baturay stick var mı stick?
Sen zaten bir video çektin, onunla koyamadın abi.
Aynen.
Baturay.
Ne?
Stick var. Ne?
<laughs>
<laughs> Yok
Stick var mı?
Tabii geldi.
abi.
Hadi gelin.
O zaman böyle diyecek.
O herif orada ileride. Hadi ben oradaki adaya çıkıyorum. Adaya çıkarttırıyorum.
Helal.
Adaya
Sen mi aldın da helal ediyorsun lan?
Ne?
Adaya çıkarttırıyorum. Aha, adamın teknesi burada duruyor.
Benim yediğim şeyleri sen mi aldın?
<laughs> Teknelere bak.
Boş ver sen onu, ben sana yat alacağım.
Bana mı?
Yatarsın içinde.
Benim botum var mı? Yokmuş abi. Ben de tekne istiyorum ya.
Orada bak iki tane var. Ellemedim.
Turgut abinin arkasında bir ninja var.
Şu adamı buldum ben tekrar.
Aha, Baturay yardıma gel.
Bu adamı buldum ben.
Dırı dırı dırı.
Beni alabilir ha.
Turgut abi seninle kavga ediyoruz ki biz seninle düşman.
Adam aşağı atladı.
Turgut abi bana vur, bana vur, dön bo- boş elinle bana vur. Gelecek yanımıza. Bak yanımıza gelecek he. Bak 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 kavgadan faydalanmaya çalışacak.
Baturay ok atıyor, öleceğim.
Aha öldü.
Öldüm ben.
<laughs> Neredesiniz siz?
Geri zekalısın Baturay.
Hayır abi. Değilim.
Orospu çocuğu.
<laughs> Sana demedi. <laughs>
Farkındayım. Abi bu beni de öldürecek. Bu adamda hack var gibi bir şey.
Geldim Baturay.
Lan attığı her attığı vurdu lan.
Evet abi.
Adam adam produr benim gibi.
Çok.
Çekin. Come on.
Çuba pro.
Come on.
Ben de geliyorum.
Come on. <laughs> Adamı tekneyle abi. <laughs> Şeye alt saldırısına benzedi abi.
Bekle bekle operasyon.
<laughs>
Allah belanı botumu kırdım piç.
Ya Turgut abi ya.
Ne ne oldu?
Geber amına kodumun do-
Aha abi sen adamı vurdun, ben tekneyi vurdum.
Ne oldu Enes? Turgut abi ya dedin, ne dedin?
<laughs> Benim botumu sen kırmadın mı?
Hayır ben oynamıyor, öldüm lan be.
Botu kırabiliyorsun önce.
Evet.
Hakikaten.
<laughs> Benimkini de sen kırdın galiba abi.
<laughs>
Daha önce söyleseydiniz ha.
İki, ikisi bizim botumuzu kırdı adamların.
Oğlum adam hack gibi bir şey lan, attığı her hepsi değdi bana.
Nasıl vurdum be? Nasıl vurdum be?
Oğlum ben benim ok gidiyordu. Benim <laughs> sen adamı vurdun. Benim ok tekneyi vurdu abi.
Ben de şey vurdum tekniği aynen.
<laughs> Tekne paramparça oldu.
Ay ben Batur'a gerizekalı üstünden öldüm. Adam
Hayır
Hatıra şu kılıcı al.
gelecek bana vur. Adam gelecek bana vur.
taktik yapıyorum. Bende var taş kılıç. Evet yanımıza çekmek için birbirimizi vuruyor, birbirimize düşmanmış gibi yaptık. Gelmedi adam, okla vurdu.
Sonra birbiriniz mi öldürdünüz? <laughs> Allah Allah.
Şimdi abi adam öldü.
Baturay bana vurduğu için yarım canım gitti hep. Adam hemen öldürdü.
Benim botum duruyor. Turgut abi adam nerede?
Turgut abi canım az desen vurmazdım ama yani.
Adamlar nerede?
Geri git.
Yani suç sende.
Adamlar nerede? Bir tane. Aa gelincik ölmemiş lan.
Gelincik yaşıyor mu?
Eyvallah yaşıyor gelincik.
Ultra lag var o zaman abi.
O herif hissetmiş bence. Lag değil.
Abi benim crafting'e ihtiyacım var. Iron kılıç yapacağım.
Bende tahta balta var, dur.
Benden aldın değil mi? Benden aldın değil mi? Şerefsiz.
Dur ben iki admin değiliz değil mi?
Haram zıkkım olsun.
İki bölge first position.
Oğlum herkes ayrı set lan.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne, ne diyorsun? Ne diyorsun?
Come on.
Alo, ortada adamlar var. Iron setli.
Tamam. Evet. Gel.
Hadi gidelim.
Come on Enes. Enes.
Come on Enes ne lan?
Bet. Come on bet.
Baturay bu haritada lavlı bir yer vardı, hatırlıyor musun?
Iron set.
Diyorum abi. <laughs>
Baturay, Enes Batur.
Efendim.
Iron seti taş balta şey da taş. Aha diamond kılıç yaptı, gelmeyin. Diamond kılıç yaptı gel.
Hadi Baturay gel.
De tamam şu sandığı açmak istedim. Ah vallahi hiçbir şeyler.
Oku da var. İki kişiler şu anda. İki kişiler.
Hadi gel.
Gelincik de
Go go bitch.
Allah tekneyi çarptım. Allah belanı kırıldı.
Saf trik. Başka yok mu?
Neyse. Gel yüzerek gidelim.
Bakayım bende de yokmuş fazladan.
Sende var mı?
Var.
Turgut abi şunun teknesini kırsana.
Vuracağım birbirine gitme.
Turgut abi teknesini vurarak kırabilirsin bak.
Tamam. Hemen geliyorum.
Ne kadar yol kat edersem o kadar iyi. Allah belanı.
Ben vurdum abi, kendim vurdum.
Adamın bir tanesi adamın bir tanesi tuzakta kalmış.
<laughs> Turgut abi gemisini kır şunun.
Tamam gidip gitmeye çalışıyorum. Aha kırılmış zaten ha burada. Kendi kendine gidiyor lan bu.
Vur vur o tekneye vur. Ya da önüne dur.
Vuramıyorum ki.
Önüne dur gidip.
Hayır hayır. Olmaz ki.
Oğlum Baturay'ı buraya çekmeyi çok isterdim var ya, kendi kendine gidiyor, üstünde yoksun şu anda.
Enes nereye gidiyoruz bu arada?
<laughs>
Aa kıyıya çarptım. Allah belamı ya.
Ben seni bakmak için geldim böyle. Şey limana tosladım.
Ben ortaya gidiyorum ya.
Seni ben.
Beni bekle lan.
Ortada adam var mı?
Var Diamond kılıç, Iron set, e, Diamond
Hadi git. Hadi hadi tek başına hadi. Aha Baturay'ı gördüm.
e,
Baturay iki kişi sana doğru geliyor.
Üstüme geldi.
Arkana gel, arkana gel.
Üstüme geldi.
Arkandayım.
Iron kılıç, Iron set.
Gördüm Baturay.
Baturay çabuk geliyor. Vurdu. İşte bu adamlar benim de.
Enes dur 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 kaç kaç atla suya.
Baturay ölüyorum. Allah'ım. Gelincik. Aa!
<laughs>
Sakin sakin, olta attım.
<laughs> Oyun kasıyor biraz.
Ha, o onu
Ben onu ittireceğim, o seni ittirecek.
Ben adama vuruyorum abi.
Ben de alacağım birazcık.
geliyorlar.
Tamam.
Abi Diamond diye dalınır mı? İlk şunu öldürelim.
Hayır dur dur, gitme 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 gitme. Öleceksin.
Baturay tavuk gibisin ha.
Abi gelinciyi okla vura- vurayım mı? Ölür mü?
Dur abi.
Ok atıyor, ok atıyor Enes. Diamond'la ok atıyor sana.
Gelincik sana geliyor sağında.
Abi sıçtık abi.
Belki
Karambol çekiyorlar resmen.
Gelincik biz de Türk'üz, Allah belanı versin.
gelincik değil ki ok. <laughs> Diyor ya.
<laughs>
Ben yalan çek.
Aha öldürdüm.
Ha öldü.
Okla vurdum, öldürdüm onu. Çabuk iron kılıcını al onun.
Bak, okları alırsan bana yeter abi zaten.
Adamı vuruyorum abi.
Yaktı.
Okları alamadım.
Hadi aslanlarım be. Kimin öğrencileri bunlar be?
Abi oyun niye donuyor? Aha iron'ı aldım. Okları da aldım. Allah belasını versin böyle kalmanın. <laughs> Niye kasıyorsun?
Nerede?
<laughs>
Orgazm oluyordur belki.
Of ne vurdum ama be.
Enes Batur.
Benim iron kılıcım yok abi. Nereye gitti lan?
Hadi izle adamı, görüyorum.
Enes.
Ne?
Orgazm oluyordur belki.
Oyun mu?
Enes bana ok ver.
Evet.
Enes bana ok ver. Çok acil bak.
Oğlum yok yok.
Enes adam tam tam gittiğin yolda. Ok atacak sana.
Gördüm, oyun kasıyor benim. Beni öldürebilir bu herif Baturay.
Çömüyor, çömüyor. Heh, yakıyor.
Dur Enes, beni bekle, beni bekle.
Beni yakmaya çalıştı şerefsiz. Öldürecek Baturay. Çabuk gel gel gel. Come on.
Bu da
<laughs>
Tamam.
kaçıyor lan. Enes ok at.
Dört kaçtı.
Enes ok at. Ok atın.
Benim oyun donuyor nedense. Dünyada yıkılan ezan ezan sesiyle imana gelip kazanacağız Baturay.
Hadi Enes.
<laughs>
Hadi Baturay.
Alacağım, aldım aldım aldım. Uf.
Şerefsiz. Diamond al. Aha aldım.
Aferin size. Aferin, aferin. İki kişi kaldı. Biri zaten aşağıda.
Neden hiçbir şey alamadım abi? Adamı öldüren benim.
<laughs> Aldım aldım.
Baturay hatırladıysan bir defa da aynısını bana yapmıştın.
Lan vurma. Şerefsiz.
Iron kılıcı versene.
Al.
Ama benim sesim geliyor mu?
Evet.
Gelmiyor.
Al.
Gelmiyor mu?
Attım.
He.
Şu an geliyor mu?
Evet.
Gelmiyor.
Ya pislik yalancı.
Tabi geliyor da herhalde gelmiyor diye biliyorum değil mi?
Benim oyun niye donma yaptı onu anlamadım.
Ay az mı geliyor diye soruyorum. Geri zekalı. Ben senin gibi aptal mıyım?
Öyle desene ya. Allah Allah.
Alsana oğlum iron kılıcı.
Dur bir dakika alacağım. Şuradan stick'i almaya çalışacağım. Allah hepsini aldım yanlışlıkla. Dur Iron kılıç nerede lan?
Şurada.
Hı, gördüm.
Elim terledi ya.
Terler.
Terle.
Ohoho.
Terletiriz.
Terletiriz.
He.
Benim bir teknem var. Kask var mı? Şey.
Enes iron kılıçlar neye attın lan? Ha, stone'ları attı.
Iron chestplate ver Baturay.
Iron chestplate'im falan yok benim.
Yalnız geri kalan iki adam nerede?
Bir tanesi yerin dibinde.
Güçlü mü?
Hayır, altın e, altın seti var. Bir tek chain.
Nasıl bir yerde?
Böyle ku...
Şimdi tahtalar var. Ee, böyle bir yerden düşmüş.
Başka?
Bakayım.
Bizim atladığımız yere benziyor.
Kuyu gibi bir yer. Bir de şey var. Bakayım sizin yakınınızda herhalde. Dur bakayım. Bir tane şelale var onun orada.
Şelale mi?
Enes.
Gördüm.
Ok versene biraz ya.
Yok, on tane var.
E ver beşini.
Diğeri de diğeri de Enes Batur, bakıyorum hemen.
Çok beklersin.
Çipet pet. Diğeri de e, Iron.
Ya benim oyun niye donma yapıyor? Delireceğim ya.
Lan soruyorsun, dinlesene gerizekalı.
<laughs> A- a- haritayı bilmiyorum.
Akat.
Birinde pantolonu var, chain pantolonu var, kafalık, chest plate'i var, Iron, e, ayakkabısı da şey chain, e, bir de taş baltası var, alırsınız.
Benim bilgisayar geri zekalı olmuş. Harita falan yüklenmiyor. Belki lagdandır ama.
Lag'dan bende de lag var.
Oyun oyunda donma yapıyor.
Bende yok. Bende yapmıyor.
Al.
Ha sen geber öl geber ya.
Ben ölmedim.
<laughs>
Bunlar lezzetsiz çipet pet.
Bunlar Baturay.
Bunlar çipet pet, çipet pet ama lezzetsiz çipet pet.
Pet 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 şok şok şok. <laughs>
Pet pet. Bu aman ha.
Bana cookies ver.
Ya ben neler diyorum ya öf.
Pet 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 pet.
<laughs> O Baturay okuldan gelince böyle oluyor.
Sıkıntıdan ne diyeceğim şey.
Yesler yenilendi.
Okuldan gelince değil. Çarpıldım resmen.
Allah belanı, buradan atlarsam ölür müyüm?
Vuruldum.
Bismillah. Aha ölmedim. Ortaya gidiyorum. Ortadaki sen misin?
Ortada adamlar var, hayır. Ortada bir adam var.
Orta, ortadaki adamı almaya gidiyorum.
Evleneceksin mi, almaya gidiyorsun?
Evet.
Ne?
Hadi gel sev.
Evet Enes çabuk arkadan, seni görmüyor, çabuk gir.
Sevişelim.
Çabuk gir.
Seviş benimle. Hücum.
Hayvan.
Altın elma yedim. Trololololo. Lololololololo.
Öldü kesin.
Lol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 o.
Kesin öldü.
<laughs> Ölmedi.
Kesin öldü. Öldü.
Ölmedi oğlum.
Öldü.
Ölmedi.
Öldü.
Geri zekalı mısın lan?
Ya benden iyi mi bileceksin? Öldü.
Senden ne bileceğim tabi lan.
Alttan bakıyorum ölmedi.
Etrafında adam var mı Turgut abi?
Yok Enes Batur. Zaten adam aşağıda diyorum.
Ölmedi diyorum, öldü diyor ya.
Yerin dibinde, çabuk yap ne yapacak?
Biyo mu kalmış?
Ee.
<laughs> Flint, Flint var mı etrafta?
Çipet pet. Pet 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 pet. Pet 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 pet. Altılı yedili. Şok şok. Pet.
Ya benim oyun kasıyor. Adil olmayacak.
Be, ok buldum. Ne adil olmayacak lan?
Kapışmamız.
Kapışabilecek miyiz ki? Bence ben öleceğim.
Niye?
O son adam beni, bence beni acımasız bir şekilde dilimleyecek.
Ne güzel laflar onlar öyle bak. Bak.
Bence de.
<laughs>
Dilimlemek.
Evet.
Pet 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 pet. Şok şok.
Ya Turgut abi sen de bir
Sana ne lan? Senin videon mu?
Beyler serinin devamı için iki yüz elli, bir dahaki bölüm için beş yüz, hemen bölüm için beş yüz like.
beş yüz.
Aslında e, okullar okullar açıldı diye çok daha az izlenme alıyoruz.
Sanki var ya, sanki sanki...
Ama belki izliyorsunuz ama like atmıyorsunuz da olabilir.
Hayır.
Emin değilim. <laughs> Neyse, emek karşılığı.
Bana niye nişan alıyorsun Allah aşkına?
Enes Batur sanki var ya, e, iki yüz like gelse bir de Hunger Games çekmeyeceksin ama.
Onu at.
<laughs>
Ama sonra çekerim işte.
iki yüz kırk dokuz.
Pet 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 pet.
iki yüz on.
Ne oldu, ıskalıyor mu tombik?
Dırıt dıt dırıt dıt dırıt dıt dıt. İnanmış lan bu. Ne yapacağını sanıyor acaba? Öldü mü?
Enes dal, Enes dal.
Geber lan. Ben hain miyim?
Yani.
Ben hain miyim lan?
Evet.
<laughs> Come on.
<laughs> Yani açıkçası.
Şerefsiz.
Ben sana bekle dedim, o kadar daldın abi.
Hadi ben iron kılıçla da alacağım.
Beni öldü.
Diamond'ın var mı hiç?
Yok.
Yapabilirdim Diamond kılıç çünkü.
Flint var mı sende?
Flint mi? Flint and Steel falan mı?
Flint.
Flint var.
Kaç tane?
Artık yok.
Ne yaptın? Kaç tane yaptın?
Ok, ok yap hemen. Sende kaç tane var?
Kaç okun var? on altı.
Bende otuz.
Tamam bana da ver.
Al. Nasıl atacağım şimdi? Şöyle bırakayım ya.
Sağa tıkla.
Kaç olacak? Sende kaç var dedin? on altı mı?
on beş. on beş.
on beş. Ah, eşit olacak neredeyse. İki ok fark.
İyi tamam. Hazır mısın?
Hazırım galiba.
Aa, bende altın elma yok bende.
Dur dur, yemek yemek bekle. Bende de yok. Dur, göremiyorum seni lan, neredesin? Ha gördüm, tamam hadi başla.
Karşıdayım. Abi dur, oyun donuyor. Hazır mısın? Oyun donarken alırsın belki beni. Come on.
Ya buradan. Adana gavur amı gibi yanıyor ha.
Of. Of abi oyun donuyor ya. Oyun donarken bile seni okla vuruyorum ya. Helal olsun bana. Sen beni vuramıyorsun ya. Ah, c- nazar değdi. Vurma lan. Sikerim seni. Bir kere daha vursam öleceksin ha. Pardon, bir kere daha. Ben de öleceğim eğer bir kere daha vurursan, ondan biliyorum. <laughs>
<laughs> Amına
Bu öldürdüm. <laughs> Çatır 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 çatır.
Amına.
<laughs> Bizi izlediğin teşekkür.
Kritik attın salak, dört kalbim vardı.
Bizi zıplayarak vurmam işte önemli bu yüzden. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz beyler, görüşürüz.